Alayım illaki.
Son kozun ne yani? Ne olabilir?
Son kozum bu. Çok güzel bir parfümüm var. Bunu internetten aldım. Bunu sıkınca kızlar kesin düşüyor ama kesin düşüyor.
Şaka mı? Abartıyorsunuz ya yani şaka herhalde.
Yok bu şey bak bak bir fıs sıkacağım sadece.
Bu kamera şakası falan mı?
Ne kamera şakası? Kamera şakası çekiyorlar da böyle bir kamera şakası mı var yani? Bence çok güzel kokuyor. Şöyle bir kokla istiyorsan. Hani özel sipariş, bunu özel getirttim. Gayet güzel diye düşünüyorum.
Nereden getirdi?
İnternetten aldım bunu, bir arkadaşım tavsiye etti. Yeni çıkmış böyle piyasaya.
Markası ne?
Markasını işte söylerim sana.
Bir çekeyim mi bir kere?
Her, herkese veremem işte. Yoksa herkese <laughs> bir daha şöyle koklayabilirsin istiyorsan, çok hoşuna gittiyse.
Bir kere çekeyim mi? <laughs> Evet, güzel mi?
Daha çok sıkayım istiyorsan böyle etkilendiysen.
<laughs> Yok hayır, gerek yok.
Şey ama yani ya fotoğrafını çekme ya, ama benimle gelirsen bir kahve içersen belki çekersin o zaman.
Ama çekeyim fotoğrafını. Niye ya? Bilmem mi? Olur mu?
Yani olabilir, niye olmasın? Bir de en başta niye böyle bana sert davrandın ki? Her şey parfüm mü gerçekten? Bu kadar etkili olduğunu bilmiyordum. Arkadaşıma söyleyeyim de iki üç tane daha göndersin bana bundan.
Ne alakası var?
Bilmiyorum, böyle bir yumuşadın sen. Ama kokusu da iyi yayıldı ha. Şöyle hissediyorum yani şu an. Şey, arkadaşları ne zaman gelecek? Saat kaç? Saat sekiz.
Bilmem.
Saat sekiz olmuş, ne zaman gelecek? Gelene kadar bir kahve, çay, bir şeyler içelim.
Bilmem. Olabilir.
Gel gidelim ya. Gidelim çok şey. Sen bu taraftan geldin, bu tarafa gidiyordun. Gel beraber gidelim. Kahve içelim o zaman, ne diyorsun?
Olur. <laughs>
Arkadaşlar her şey parfüm mü gerçekten ya? Şöyle gidelim o zaman. Ee, numaranı kahve içtikten sonra mı alayım yoksa şimdi mi alayım? Numaranı alayım, bir daha haberleşiriz falan, tatlı kızsın ya bu arada.
Tamam, içtikten sonra alabilirim.
Ha, içtikten sonra alalım. O zaman gel gidelim, devam edelim. Şurada bildiğim bir yer var benim.